Minecraft'taki en yeni eşya raf. Peki en eski eşya hangisi biliyor musun?
Aslında biliyorum. Sanırım bunlardan biri olabilir. Ama ben olsam çimenin muhtemelen en eski olanı olduğunu söylerdim.
Gerçekten eski. Ama ben ilk eşyadan bahsediyorum. Blok değil, ortak.
Sanırım belki tahta veya bir sopadır.
Bazıları ahşabı ilk sanıyor ama işlenmiş olsa bile hala bir blok olarak sayılır. Değnek ise güçlü bir rakip. 2009'da çıktı ve zanaat için kullanıldı.
Yani kazandım mı?
Harika tahmin dedim. Kazanan değil.
Ben hallederim. İlk Minecraft eşyası Quiver'dı. Beta sırasında oyun dosyalarında göründü ve en eski eşya.
Yanlış.
Ne?
Birçok kişi Quiver olduğunu söylüyor. Oysa hiç yayınlanmadı. Ama hatta tuğla bile dosyalarda göründü önce.
Ama internette gördüm.
İnternet üzerinde her şey doğru değil Ace.
Biliyorum, topraktı.
Bloklar sayılmaz Noob. Tamam arkadaşlar, hazır olun. Çünkü gerçek cevabı biliyorum. Ama önce bu epik zırhı benim özel modlarımdan takayım BioLink'te. Ve Minecraft'taki ilk eşya bir fidan.
Ne?
İlk eklenen blok olmayan öğe oldu. Ama hiçbir işlevi yoktu. Sadece süsleme.
Beğenmeyi unutma. 7 yıl şans kazanmak için.